9. soruya bakalım. Toplamından hangi irrasyonel sayı atılırsa geriye kalan rasyonel sayıların toplamı 1 olur diye sorulmuş. Şimdi bunların paydalarını kaçla eşitleyeceğimize bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 120'de eşitlenir. Burayı 60 ile genişleteceğiz. Burayı 30 ile, burayı 20 ile, burayı 15 ile, burayı 12 ile, bununla 10 ile genişletirsek ve toplarsak 90, 110, 125, 137, 147 bölü 120 olur. Şimdi hangi iki rasyonel sayı atılırsa geriye 1 kalır. Yani 120 bölü 120 kalır. Kaç çıkarmamız gerekir? 27 bölü 120 çıkarmamız gerekir. Peki hangi ikisinin toplamı 27 bölü 120 diye bakarsak bakın 15, 12 daha 27. Demek ki 1 bölü 8 ile 1 bölü 10 atılmalı. Doğru seçenek Ceyhan'dır.